Abi selam.
Selam.
Ne yapıyoruz bugün?
Bugün iki tane süpermarkete gidiyoruz. Bir Migros, iki bim.
Ne yapıyoruz?
Bunlardaki fiyat kıyaslamasını yapıyoruz.
Süper.
Şu anda yeni güncel asgari ücret zammı geldi. sekiz bin beş yüz. Bunlarla beraber temel ihtiyaç ürünlerinin fiyatlarını görmeye gideceğiz. Bu temel ihtiyaç ürünleri de neler? Yumurta, e, peynir, kola, et, tavuk, bunun gibi, e, ürünlerin fiyatlarını kıyaslamak için bugün yola çıkıyoruz.
Hadi bakalım, süper.
Evet Arif, bugün iki tane süpermarket gezdik.
Aynen öyle.
Neler gördük? Bunları bir inceleyelim.
Kesinlikle.
Ee, öncelikle bu iki market, e, sizin de gördüğünüz gibi videoda Migros'la Bim'di. Tabii ki doğal olarak büyük marketle biraz da, birazcık daha küçük market olması dolayısıyla arada fiyat farkları vardı. Sence bu fiyat farkları ne, ne durumdaydı?
Ya bence aşırı çok büyük bir fark yok fakat e, birçok temel gıda ürünlerinde de görebildiğimiz gibi on beş, on, yirmi lira maksimum oynadığı şeyler oluyor fakat marka değişimleri de söz konusu. Aynı markayı on beş lira ucuza buluyorsunuz demiyoruz ama aynı ürünün farklı markasını kesinlikle on liraya, on beş liraya muadilini aynen kesinlikle bulabildiğimiz olabiliyor BİM'de.
Evet. Muadiline. Aynen. Doğru. Ee, aynen.
Bunları gördük yani bayağı.
Ee, Bim'de tabii ki ürün çeşitliliği daha azdı. Tabii doğal olarak. E, Migros'ta çok daha çeşitli ürünler var ve tabii alkol ürünleri de, e, bulunuyor Bi-, e, Migros'ta. Bim'de tabii ki doğal olarak bunları karşılaştırmıyoruz. Ancak Şu anda en önemli hususa gelelim. Bir markete girdiğiniz zaman standart olarak belli ürünleri, bu ürünler temel gıda olarak neler olabilir? Yumurta, süt, kola, standart bir insanın e, almak isteyeceği işte zeytinyağı, e, beyaz peynir, muz, tavuk, kıyma e, ya da et, e, makarna, belki bir de üzerine alkollü içecek olarak şarap. Bunları aldığınız zaman nasıl bir fiyat bandı bizim bizi karşılıyor, o önemli. Şu anda bizim de yaptığımız ortalama, bunu da özellikle Arif yaptı. Ortalama oluşturduğu fiyat bareminde yedi yüz yirmi liralık bir harcama yapmanız gerekiyor.
Eğer videoda gösterdiğimiz her şeyi aldıysanız tabii ki.
Evet, şu andaki asgari ücret de ne kadar?
sekiz bin beş yüz Türk lirası şu an güncel olarak.
Evet. Yani siz bundan pay biçerek, tabii ki e, her gün market alışverişi yapılmıyor. Bunu da farkındayız. Ancak e, her markete gittiğiniz zaman bu ürünleri almak isterseniz vereceğiniz fiyat yedi yüz yirmi lira.
Evet. yedi yüz yirmi.
Bunun dolar karşılığını da ekranda görebilirsiniz. Şu anda asgari ücretinde dolar karşılığını ekranda bulabilirsiniz. Bu bilgiler doğrultusunda takdiri size bırakıyoruz arkadaşlar. E, maalesef şu anda enflasyonik bir dönemde yaşıyoruz. E, çok büyük fiyat artışları görüyoruz. Özellikle temel gıda ürünleri e, çok ciddi şekilde artmış durumda. Ne yazık ki e, bundan muzdaribiz.
Evet.
Ama biz de siz de buraya bir bilinç oluşturabilmek, bir farkındalık oluşturabilmek adına bu videoyu yapmak istedik. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Daha fazla videolar için de takipte kalmayı sizden rica ederiz.
Görüşmek üzere.